Samsun Büyükşehir Belediyesi finansmanıyla gerçekleştirmiş olduğumuz buğdayda yeni çeşitlerin geliştirilerek yaygınlaştırılması projesi kapsamında bugün Vezirköprü Meşeli Mahallesi'ndeyiz. Projemiz ile birlikte üç bin beş yüz kilogram tohum dağıtımı gerçekleştirdik. Özellikle iklim değişikliğine uyumlu kılçıklı buğday çeşidi Ceyhan doksan dokuzu seçtik. Proje kapsamında dört ilçemize destek verdik. Buğday gerek dünyada, gerek ülkemizde, gerekse ilimizde stratejik öneme sahip bir bitkidir. Bu amaçla Vezirköprü ilçemizde gerçekleştirdiğimiz sertifikalı tohumun geliştirerek yaygınlaştırması projesi kapsamında gerekli kontrolleri yaptıktan sonra çiftçimize hasadını biçerdöverle yapmasını ve anız yakma konusunda gerekli hassasiyeti göstermesi konusunda bilgilendirmelerde bulunduk. Ürünümüzün bereketli olmasını bekliyoruz.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir, sizleri çok seviyoruz. Bu desteklerinizin devamını bekliyoruz. Köyümüze ziyaretinize geliyoruz. Ben de sizi köyümüze ziyaretinize bekliyorum. Çok teşekkür ederim. Saygılar sunarım.